Merhaba arkadaşlar. Daha önce yazdığım bir yüzde hesap problemi. Aşağıda Ekürü Yayıncılık sosyal medya hesabını takip edenlerin görebileceği bir gönderi verilmiştir. Beğen butonu daima aktif olan bu gönderide yorum yapmak için beğenmek gerekiyor. Paylaşmak için de yorum yapmış olmak gerekiyor. Şimdi beğen butonuna basanların sayısı yorum butonuna basanların sayısından, yorum butonuna basanların sayısı paylaş butonuna basanların sayısından %25 daha fazladır. Şimdi virgüle kadar olan kısmını okuyalım bakın. Beğen butonuna basanların sayısı yorum butonlarına basanların sayısından %25 daha fazlaymış. Yani burası 100x ise 125x kişi de ne yapmış? Beğenmiş arkadaşlar. Yorum butonuna basanların sayısı da paylaş butonuna basanlardan %25 daha fazlaymış. O halde buraya 80x dersek bakın %25'i yani 4'te 1'i 20'dir. Topladığımızda 100x'i verir. Şimdi bundan sonrası çok kritik arkadaşlar. Soruyu ben yazdım. Size asıl avlayacağım yer burası. Bu gönderiyi sadece beğenenlerin sayısı. Bakın bunun içinde yorum yapanlar da var. 100x'i yorum yapmış bunun. Demek ki sadece beğenen 25x kişi var. Ve paylaşmadan yorum yapanların demiş. Şimdi bakın 100x kişi yorum yapmış, 80x kişi paylaşmış. Demek ki 20x kişi sadece yorum yapmış, paylaşmamışlar. 150 fazla olduğuna göre demiş. O halde 5x eşittir 150. Biz x'i kaç olarak buluruz arkadaşlar buradan? 30 olarak buluruz. Daha sonrasında ne istemişiz? Paylaşım yapan kaç kişi vardır demiş. 80x vardır. 80 çarpı 30'dan 2400 olarak cevabı buluruz. Hepinize iyi çalışmalar. Problemleri okurken dikkatli olduğunuzda aslında çok kolay olduğunu göreceksiniz.